Uzun süredir video çekmiyorduk. Domatesi bakalım bir. Olmuş mu domatesin? Görüyorum buradan. Olmuş. İlk domates arkadaşlar. Nerede? Bakayım, göreyim bir. Görünmüyor ki buralardan. Hı. Keseceğim mi Cafer? Olmaz diyenlere inat.
Olmaz diyenler mi var?
Olmaz diyenler çok. Oo, güzel çevirsene mi? Koklayayım bari.
Gelecek.
Koklasana.
Gayet güzel ya.
Dur bir de ben koklayayım. Hmm. Bu benekler ne?
Kurtçuklar şey yapmış olabilir ama o kadar olur ya.
İlaçsız.
İlaç, hiç ilaç yok bunda.
Gübre yok.
Evet.
Güzel. Başka domatesin var mı?
Şuralarda var da daha olmadı.
Hmm, burada iki tane görüyorum ben. Bir tane. İki. O da kızaracak herhalde değil mi?
İnşallah bakalım iki tane de bu.
Ya iki de burada var. Fidanın güzelmiş bu seneki. Ee, başka ne vardı senin gösterecek? Semizotumuz var. Ah. Bunlar da domates. Bu vermeyecek dedim ben. Vermiş baksana. Bakalım bizim karpuzumuz var. Çok güzel. Ardacağız. Karpuz. Güzel karpuz gördün mü? Arkadaşlar biberlere bakın. Bunun yeri şöyle. Şeyi gösterecektim, salatalığı. Salatalık nerede burada? Ben göremedim mesela. Aa, maşallah maşallah.
Gizlenmiş.
Hmm. Alabiliyor musun onu? Büyümüş galiba, al bakalım. Onu da yapalım. Üç tane aldık değil mi? Bu dördüncü. Kes onu da. Bıçağın var mı yanında?
Gerek yok.
Hmm. İkisini yan yana koysana. Bak görüntüye ne kadar güzel, harika. Hmm, çok güzel.
Hmm, orada da mı var? Nerede? Göremedik ama. Ah. O da mı saklanmış? Ha, o da saklanmış. Onu da al. Al bakalım. Göremedik yani.
Göremedim.
Göremedim evet. Oo, bu da güzel büyümüş maşallah. Ay saçlarım dur. Dur şöyle yan yana getir hepsini.
Bir tane de burada var da bu küçük.
Bakayım. Aa, küçücük. Göremedik dur. Hı, gördüler şimdi. Arkadaşlar görüyorsunuz. Yapılınca oluverdi.
İlaçsız bunlar zaten.
İlaçsız, gübresiz değil mi?
Salatamız böyle uzuyor gidiyor arkadaşlar.
Böyle ağaca gidiyor. Bakın. Güzelmiş ama. Başka göstereceğin ne var?
Başka bir şey yok.
Hmm, tam çift çift geliyor maşallah. Bak tane de küçücük burada. Biber de var. Ha. Baksana. İzmit'inleri şöyle koyalım bakalım. Cevher alsana bir şunları. Tutamıyorum. Kap şey tutamıyorum da. Çok harikalar ya. Tut şöyle. Bir de öbür mahsullerini göstereyim sana. Jelibonların da mı var senin? Ha, jelibon. Bunlar şey Meksika biberi değil mi?
Koparmayacağım. Kıl biberlerim var.
Bakayım kıl biberlerine. Bu kıl biber mi indi? Hmm, fesleğenlerin. Hepsi de saksıda maşallah. Mahsuller güzel. Hormonsuz, organik. Tam organik hem. Biberler nasıl? Siyah kızarıyor değil mi Cevher? Tohumluk aldın mı? Aa, hep jelibon yapmışsın sen buraya. Bak bir jelibon da burada bak bak. Hep jelibon. Nane bu sene zayıfladı ama. Bunları ne zaman şey için? Yer elmalarını.
Sonbahar.
Sonbaharda onları da çekeriz arkadaşlar.
Çiçekli biberlerim.
Çiçekler çeklemişler.
Bunları da makarnaya güzel gider bu fesleğenler. Baksana büyük büyük. Küçük fesleğen de var arkadaşlar bakın. Bunları yeni diktiydin değil mi Caver?
Evet.
Karpuzun büyümüş Caver baksana. Aa, patlıcan da çıkmış senin. Arkadaşlar patlıcan da işte bakın burada. Görüyorsunuz. Patlıcan küçücük çıktı. Patates çiçek açıyor böyle. Bakın. Çiçeğimiz çok güzel. Bunlar hep to- buradan tohumundan saklıyoruz arkadaşlar. Tekrar çıkıyor. Bu da semizotlarımız. Her yerde var. Semiz. Bunu niye böyle kestin?
Solmuş artık. Şunları tekrardan canlandırabiliriz gibi.
Aspirin şey değil mi? Bu cevizi yeni diktin herhalde.
Evet.
Saksıya güzel olmuş. Yağ bidonu değil mi o? Güzelmiş işte aspirin şeysi.
Tamam.
Kasımpatılar güzel açacak ha. Çiçeklerin güzel. Şeyde zeytin köklenmesini böyle mi yapıyor? Köklendi mi sence? Çeken mi onu? Bunlar da bakın arkadaşlar. Asalat. Her güzel. Bakın. Güzelmiş hepsi Caver. Hakikaten.
Hı?
Güzel bahçe. Bunlar da açmamış herhalde bu top gibi olanlar. Açmamış. Kasımpatılar falan, biberler. Bu niye dolmalık biber gibi kalmış? Baksana. Bu sene de incirler kendi çıktı herhalde. Baksana incir incir şeysi olmuş herhalde. Aloe vera'yı buraya diktik. Görüyorsunuz.
Burada da ceviz ağacı. Bunları filan ben diktik. Bakın kasım pıklar, şeyler, fesleğenler çok güzel duruyor. Bugünlük de yeter arkadaşlar. Yeni videolarda görüşürüz. Bakın zeytin ağacı falan da. Kendinize iyi bakın.